Merhaba arkadaşlar. Bugün Temu'dan sipariş ettiğimiz ürünler elimize ulaştı. Siz birkaç ürün sipariş vermiştik. Onları sizlerle beraber bakalım, güvenilir mi Temu, güvenilmez mi, ürünler nasıl, kaliteleri nasıl? Hepsini şimdi bir bakacağız. Şöyle bir elbise almıştık. Ya ben bunu aslında sıfırlı zannediyordum da meğerse fermuarlıymış. Şöyle bir ürün görmüştük. Aldık. Gayet de güzel. Ama video resimlerde göründüğü gibi fazla kalın değil. İnce, yani yazlık bildiğimiz. Herhalde şurada çantası oluyor. Gerçekten bayağı bir güzel. Kumaşı falan da güzel ya. Yani tavsiye ederim bunu. Şu bir. İkinci ürüne geçelim. Şurada ne var bir bakalım hemen. Şurada Temu'dan sipariş ettiğimiz saat geldi. Bir bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Çalışıyor işte. Bak gerçekten güzel de. Sanki biraz, bir saniye arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir bakalım. Şöyle şunu çıkarıp şuraya basalım, bir bakalım çalışıyor mu? Çalışıyor. Gayet güzel. Şu bileklik tarafı demir. Gerçekten saat göründüğü gibi. Yani değişik hiçbir şey yok. Aynen göründüğü gibi geldi. Sağlam da geldi. Herhangi bir kırık, göçük, çizik falan da yok. Gayet güzel. Ya şu saati tavsiye ederim. Bakalım içinde başka neler var. Şöyle bir adet yüzük ve kolye var. Zincir midir artık, kolye midir? Şöyle bir zincir var. Şurada yüzük. Yüzük de gayet saate uyumlu. Güzel. Aslında şu ortadaki desenler saatin içindeki gold rengi gibi olsaydı daha güzel olurdu da. Bir bakalım. Şunu çıkarıp şunu takalım. Güzel de biraz büyük sanki. Ama tabii yine de ideal bir yüzük. Şunu tekrar takalım. Şurada bildiğimiz zincir. Kolye değil. Ya kolye de denilebilir. Bakalım başka bir şey kaldı mı? Başka bir şey kalmadı. Tamam. Şurada toka almıştık. Hatta aynen tokalar da gayet güzel. Nasıl açılıyor?
Şöyle yandan açılıyormuş. Yapışkanlı zaten bunlar ya. Şöyle desen desen renkli renkli var. Ya aslında Temu güzel de paketleme tarafından Temu fazla özen göstermiyor galiba ama ürünleri gayet göründüğü gibi ve kullanışlı gibime geliyor. Tabii sizin düşünceniz de önemli. Şurada da bir musluk aparatı aldık. Bir bakalım şöyle bir. Şu çok güzele benziyor da. Aa, bir parçası kırılmış sanki. Aynen. Bir parçası kırılmış ama tekrardan şöyle bir takmaya çalışayım ben. Aslında şu küçük bir tarafı kırılmış. Herhalde o da taşıma esnasında falan olmuştur. Yani gayet güzel. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Ya aslında biz bunu denedik de. Hani gayet güzel kullanışlı, çift taraflı. Şuradan normal geliyor, şuradan da süzüyor işte suyu. Bunlar da herhalde aparatıdır. Şu anahtarı. Şunları şu bir köşeye kaldırayım. Arkadaşlar son olarak da yanlışlıkla sipariş verdiğimiz yanlışlıkla koruyucu silikon kılıfı. Şöyle göstereyim. Biz aslında kulaklık diye sipariş verdik de içeriğini hiç okumadık. Bize gele gele silikon. Hata bizde de gerçi biz okumadık. Ben sadece gördüğüm gibi direkt sipariş verdim. Hani kulaklıktır diye. Ürünler şunlar. Temu'ya güvenilir mi? Ya benim elime ulaşan ürünler hakkında bir şey söylemek gerekirse güvenilir. Hatta şöyle bir naylonu da bir kaldırayım. Evet. Bunun bir taraftan açılma şekli yok mu? Yok. Ama saat elimize sağlam yerle bence biz kıracağız. Evet arkadaşlar, şu poşetini de kaldırdık. Şöyle bir bakalım. Gayet güzel. Normal bildiğimiz şu saatlerden şöyle. Saat yalnız kemeri demir. Şöyle bir açabilsem.
Şöyle bir takalım bakalım nasıl oluyor. Olacak mı daha doğrusu, olmayacak mı? Yo, of, gayet güzel. Şöyle göstereyim. Aslında bunu küçültüp büyütebiliriz. Yani tam elimize uygun bir şekilde. Ya kısacası arkadaşlar Temu'ya güvenebilirsiniz. Ya ben tereddütlü bir şekilde sipariş ettim de. Ama gerçekten tereddüt etmenize hiç gerek yok. Şöyle ürünler, şu saatimiz, şu zinciri, şu yüzüğü, şu musluk aparatı, musluk başlığı, şu kızımıza aldığımız bir çanta, bir de bir üst. Ama yazık tabii de. Şu neredeydi o? Şu tokaydı. Şu da koruyucu silikon kılıfı. Evet arkadaşlar, ürün bu kadar. Herkese teşekkür ederim. Yorumlara düşüncenizi yazabilirsiniz.